Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin kumlara altın tozu gibi serildiği, ırmakların şarkı söylediği çok ama çok eski bir ülkede, Mısır'da Osiris adında bir kral yaşarmış. Osiris sadece bir kral değilmiş. O halkına adalet getiren, toprağı bereketle buluşturan, insanlara çiftçilik öğreten çok bilge biriydi. Ama her güzel hikayede olduğu gibi burada da biraz gölge varmış. Osiris'in bir kardeşi varmış. Set. Set kıskanç mı kıskanç bir tanrıymış. Neden herkes Osiris'i seviyor da beni sevmiyor? Dermiş kendi kendine. Bir gün Set kötü bir plan kurmuş. Osiris için özel bir sandık hazırlatmış. Ama bu sıradan bir sandık değilmiş. Sihirliymiş. Kim içine girerse kapağı kapanır kapanmaz dışarı çıkamazmış. Set bir ziyafet vermiş. Osiris'e hadi bakalım demiş. Bu sandığa sığarsan sana bir hediyem var demiş. Osiris iyi niyetliymiş. Düşünmeden girmiş sandığa. O anda Set kapağı kapatmış. Küt! Sandık kapanmış ve Osiris içeride kalmış. Set sandığı alıp Nil nehrine atmış. Nehir onu uzaklara, çok uzaklara taşımış. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü Osiris'in eşi Isis çok güçlü, çok sevgi dolu bir tanrıçaymış. Eşini bulmak için tüm Mısır'ı dolaşmış. Nil'in kıyılarını adım adım gezmiş. Rüzgara kulak vermiş. Sonunda sandığı bulmuş. Ama Set bir kez daha ortaya çıkmış. Isis ise yılmamış. Yardımına kız kardeşi Neftis ve bilgelik tanrısı Tot koşmuş. Hep birlikte Osiris'in izlerini takip etmişler. Isis büyülü sözler söylemiş, şarkılar mırıldanmış ve Osiris gözlerini açmış. Ama artık Osiris insanların yaşadığı dünyada kalmamış. Yeni bir görev bekliyormuş onu. O artık ölüler diyarının kralıymış. Orada bile adalet dağıtmış, iyilikle yol göstermiş. Ve Isis ile Osiris'in sevgisinden bir çocuk doğmuş. Horus. Horus büyüyünce kötülüklere karşı cesurca savaşacak, babasının adaletini yeryüzüne geri getirecekmiş. İşte böyle arkadaşlar. Bir kral sevgiyle yeniden doğdu, bir tanrıça sabrıyla dünyayı değiştirdi ve bir çocuk umut oldu geleceğe.